Geçmiş geçmişte kaldı değil mi?
Geçmiş geçmişte kaldı.
Eskiler eskide kaldı değil mi?
Eskiler eskide kaldı.
Eskiler eskilerde kaldı.
Eskiler eskilerde kaldı.
O, o, o geçti gitti değil mi?
O geçti gitti.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel.
Aracımızın kadran montajı tamamlandı. G S R iki paket aracımız. Sürüş yardımları tamamı aktif olarak çalışmakta. Aracımızda hiçbir fonksiyon kaybı bulunmamakta. Kullandığımız kadranlar orijinal Mayıs ürünleridir. Kadranlarımız stili, renk seçenekleri kadranımızda orijinal şekilde mevcut. Hem hız hem devir saatli stilimizi rahatlıkla kullanabilmekteyiz. Aracımız altı bin yedi yüz kilometrede bizleri tercih ettiği için teşekkür ederiz. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun.
Yüreğine cayır cayır.